Seyir halinin iki tekerlekli tutkusundan vazgeçemeyenler bu yıl beşinci kez aynı fuarda buluştu. Eurasia Motosiklet, Bisiklet ve Aksesuarları fuarını ziyaret edenler için hem tasarım hem de fiyat skalası hayli geniş.
Yaklaşık bin bin beş yüze çeşit motosiklet e, sanıyorum bu fuarda mevcut. Motosikletler için fiyat skalası işte bin beş yüz liraya da motosiklet var. otuz, otuz üç bin, otuz dört bin eurolara da motosiklet bulmak mümkün. Bisikletler, e, mopedler, komütörler, bütün model, modellerin en yenilerini bu fuarda görmeniz mümkün.
Meraklıları her standı tek tek gezdi, ilk kez sergilenen binden fazla modele not verdi. Yeni başlayanların gözü ise fuarın enlerindeydi.
Motosiklet yüz altmış kilogram ağırlığında ve fuardaki en hafif motosiklet. Motosiklet üç yüz elli kilometre sürat yapabilir.
Fiyatı?
Fiyatı otuz dört bin dokuz yüz euro. En hızlı, en hafif ve en pahalısı.
üç Mart'a kadar devam edecek fuarda serbest stil motosiklet dünya şampiyonu Chris Pfeiffer gibi ünlü akrobasi ve enduro yıldızlarının gösterileri de yer alacak.